Kıymetli Başkanım, değerli meclis, Bornova Belediye Meclis üyeleri olarak yaşanan tatsız olayı üzüntüyle karşıladığımızı ifade etmek isteriz. Meclis çatısı altında hiçbir şekilde hakarete ve seviyesizliğe yer olmamalıdır. Sayın Yağmur Yurdakul Özkan'ın yanında olduğumuzu belirtirken bu tür olayların tekrar etmemesi adına sağduyulu davranmanın hepimizin sorumluluğu olduğunu hatırlatmak isterim. Hep birlikte daha yapıcı ve sağlıklı bir meclis ortamı yaratacağımıza Cumhur İttifakı Meclis üyeleri olarak inanıyoruz. Saygılarımızla tekrar geçmiş olsun diyoruz.
İyi dilekleriniz için ben de teşekkür ediyorum.
Bir konu daha var. Yani pankartları görüyoruz ama divanda bunun olmasını doğru bulmuyoruz. Burası onun yeri olduğunu inanmıyoruz. Tamam, gerekli olan herkes tepkisini gösteriyor ama burası divanın olduğu yer değildir diye düşünüyoruz. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyoruz.
Ben burada siyaset üstü bir tepki olduğunu düşünüyorum. Bir insan hakları ihlali olduğu için insan hakları da tüm siyasi durumlardan ve duruşlardan daha üsttedir. İlk önce iyi niyetinizle ilgili tekrardan, daha doğrusu temennilerinizle ilgili tekrardan teşekkür ederim. Ama dediğim gibi burada yaşanan olay her şeyden önce bir insan hakları ihlali. O yönüyle siyaseten bir tepki olsa ben de aynı şeyi düşünürdüm ama dediğim gibi insan haklarına yönelik bir saldırı olduğu için bir mazur görmüyorum.
Başkanım.
Buyurun.
Arkadaşlarımıza üzgünlüğünü dile getirdikleri için teşekkür ederim. Zaten daha önce de dile getirmişlerdi. Ben kendilerinin Bornova Meclisi'nde bir yıl çalışmamızdan görüyorum ki samimiyetlerinden şüphem yok. Ancak gereğinin yapılması konusunda da gerekli duruşu sergilediklerine de inanıyorum. Bu konuda gereğinin yapılması için de hala bir beklentimiz olduğunu hatırlatmak istiyorum. Yanımızda olmaya çalışan, destek veren herkese çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Aynı şekilde gereğinin Türk siyaseti açısından da yapılması gerektiğine inanıyorum.